Geç Orta Çağ'ın demografik ve ekonomik felaketinden sonra toparlanma, şehirlerin, ticaretin ve ekonominin yeniden canlanmasına yol açtı. İtalya, sanat, mimari, edebiyat, bilim, tarih yazımı ve siyasi teori alanlarındaki gelişmeleriyle tüm Avrupa'yı etkileyen Rönesans'ın ana merkeziydi. Rönesans, yalnızca ekonomi ve kentleşmenin değil, aynı zamanda antik metinlerin yeniden keşfedilmesi ve Doğu Roma İmparatorluğu'ndan kaçan entelektüellerin batıya, İtalya'ya göç etmesiyle beslenen sanat ve bilimin de yeniden doğuşunu temsil ediyordu. Konstantinopolis'in düşüşü, Yunan bilginlerinin ve metinlerinin İtalya'ya göç etmesine ve Greko-Romen hümanizminin yeniden keşfedilmesine yol açtı. Federico da Montefeltro ve Papa ikinci. Pius gibi hümanist yöneticiler sırasıyla Urbino ve Pienza'yı kurarak ideal şehirler kurmak için çalıştılar. Pico della Mirandola, Rönesans hümanizminin manifestosu olarak kabul edilen İnsan Onuru üzerine söylevi yazdı. İtalyan Rönesansı Toskana'da başladı ve güneye doğru yayılarak özellikle Rönesans papaları tarafından büyük ölçüde yeniden inşa edilen Roma üzerinde önemli bir etki yarattı. Toskana İtalyancası özellikle Rönesans edebiyatında bölge genelinde baskın hale geldi. Dönemin önde gelen yazarları arasında Petrarch ve Giovanni Boccaccio yer almaktadır. İtalyan Rönesans resim ve mimarisi sonraki Avrupa sanatını büyük ölçüde etkiledi. Matbaacı Aldo Manuzio tarafından kurulan Aldine matbaası İtalyan tipi yazı tipini ve cepte taşınabilen küçük, nispeten taşınabilir ve ucuz basılı kitabı geliştirdi. on altıncı yüzyılın başlarında Baldassare Castiglione saray adamının kitabıyla ideal beyefendi ve hanımefendi vizyonunu ortaya koyarken Niccolo Machiavelli Prens'te modern felsefenin, özellikle modern siyaset felsefesinin temellerini attı. Bu aynı zamanda dönemin baskın Katolik ve skolastik doktrinleriyle doğrudan çatışma halindeydi. İtalyan Rönesansı ekonomik gelişme açısından dikkat çekiciydi. Venedik ve Cenova önce denizci cumhuriyetler, ardından bölgesel devletler olarak ticaretin öncüleriydi. Onları Milano, Floransa ve Kuzey İtalya'nın geri kalanı izledi.
Erken gelişmelerinin nedenleri arasında Venedik lagünlerinin nispeten askeri güvenliği, yüksek nüfus yoğunluğu ve girişimcilere ilham veren kurumsal yapı yer almaktadır. Venedik dokuzuncu yüzyıldan on dördüncü yüzyıla kadar yavaş yavaş ortaya çıkan ve zirveye ulaşan ilk gerçek uluslararası finans merkeziydi. Bu dönemde ticarete konu tahviller icat edildi.